Burnundan soluyordu. O kadar kızgındı ki sözünü esirgemeden ağzına geleni söylüyordu. Önce Mus'ab'ı aralarına getiren teyzeoğlu Esad'a çıkıştı.
Aramızda akrabalık olmasaydı elimden kurtulamazdın.
Diyordu. Mus'ab'a da tehditler yağdırıp etrafına haykırdı bir müddet. Tufanlar kopan dünyasında dalgalar durulacak gibi değildi. Mus'ab'ın tavrında ise hiçbir değişiklik yoktu. Yine aynı olgunluğu sergiliyordu. Zira ölümün telaşında değildi o. Kendisini öldürmeye gelenlere bile hayat vermenin fırsatını yakalamaya çalışıyordu.
Ne olur bir dinle. Şayet hoşuna giderse kabul edersin. Hoşlanmazsan işte o zaman istediğini yaparsın.
Dedi aynı tatlılıkla. Doğruya değişen bir şey olmayacaktı. Karar yine Sa'd'ın kendisine aitti.
Haklısın.
Dedi. Zira istemediği bir şeyi ona zorla kabul ettirecek insan henüz dünyaya gelmemişti. Mızrağını bir kenara bırakıp oturdu o da ve Mus'ab'ı dinlemeye başladı. Daha Mus'ab'ın besmelesine vurulmuş, sözün başında çarpılmıştı. Yüzünde nur üstüne nur doğuyordu. Söz bitip nihayete ermeden o da Üseyd gibi sormaya başlamıştı.
Bu dine girip teslim olmak istediğiniz zaman ne yapıyorsunuz?
Aynı şeyleri ona da anlattı Mus'ab. Gusül, temizlik, kelime-i tevhid ve namaz. İşte hakperestlik buydu. Her şey ortadaydı ve doğruyu bulduğu yerde almak onun için de ayrı bir meziyetti. Zira küfrün mazeret üretecek bir mantığı yoktu. Kalmamıştı, olamazdı da. Artık o da Mus'ab'ın dizinin dibinde kavminin kalbini çözecek anahtarı arama peşine düşecekti. O da kavminin arasına dönerken gittiği gibi gelmiyordu. Çoktan anlamışlardı halini. Ardından aynı telaşı o da yaşamaya başlamıştı. O güne kadar farkına varamadıkları bir kıymeti bulmuşlardı ya, paylaşmaları gerekiyordu onu bütün tanıdıklarıyla. Meraklı bakışlara bir şeyler denilmeliydi. Kabilesinden bir tek fire bile vermeye niyeti yoktu. Önce sordu onlara.
Beni aranızda nasıl bilirsiniz?
Hep birazdan tezkiye ediyorlardı.
Konumunu yeni tanıştığı iman adına bir krediye çevirecekti Sa'd. Kaynaktan aldıklarını paylaştı onlarla ve ardından imana davet etti oradakileri. Her şeyini koydu ortaya ve arkasından ekledi.
Şayet Allah ve Resulüne inanmazsanız kadın erkek hepinizle konuşmak bana haram olsun.
Üseyd gibi, Sa'd gibi en öndekiler kabullenir de arkadakiler geri durur muydu hiç? Zaten Medine ehli birbirine bakıyordu. Bugüne kadar önlerinde rehberlik yapanlar gidip teslim olmuşlarsa onlara da arkada kalmak yakışmazdı.
Hadi gidelim Musab'a. Biz de teslim olalım.
Sesleri yükseliyordu artık Medine'de. Medine çok bereketliydi. Her günleri bugünkü gibi semereli bir hal almıştı. Mus'ab'ın haberi ışık hızıyla yayılıyordu. Kısa süre içinde birkaç kabile dışında Medine'de içinde Müslüman olmayan ev kalmamıştı. Teker teker ziyaretlere gidiyor ve gönlünün zenginliklerini onlarla paylaşıp insanları ensar olmaya hazırlıyordu. Bir iki derken Medine hızla medeni bir havaya bürünmüştü. Nur artık Medine'nin dışına da taşmaya başlamıştı. Etraftaki kabilelere de gidiyor ve onlara da aynı güzellikleri taşıyordu. Zira efendiler efendisi de aynısını yapmış, bir taraftan Mekke'ye hitap ederken diğer yandan da etraftaki kabilelere açılıp onlara da İslam'ı anlatmayı ihmal etmemişti. Onu temsil eden Hazreti Mus'ab da farklı davranmamalıydı ve zaten o da bunu yapıyordu. Allah Resulüne mektup yazdı bir gün Mus'ab. Ortada bir talep vardı ve nasıl davranması gerektiğini soruyordu. Cevabında Efendimiz Cuma'yı tarif etmişti ve onlar da Sa'd İbni Hayseme'nin hanesinde bir araya gelip ilk defa Cuma namazı kılacaklardı. Medine'de kılınan ilk Cuma'ydı bu. Resulü Kibriya Hazretlerine Akabe'de söz vermelerinin üzerinden yaklaşık bir yıl geçmişti. Bir araya geldiklerinde artık kalabalık bir cemaat oluşturuyorlardı. Gelişmeler güzeldi ama firakın acısı dayanılacak gibi değildi. Resulullah'ın Mekke'de çektiklerini de biliyorlar ve
Mekke dağları arasında daha ne kadar zulüm içinde bırakacak, ne zamana kadar sıkıntı çekmesine göz yumacağız?
diyorlardı. Halbuki Medine daha munis, daha candan ve kucaklayıcıydı. Böyle olmuyordu. Ne yapıp edip yollar birleşmeli ve bu ayrılığa artık bir nokta konulmalıydı.
Bunun için ortada iki alternatif vardı. Ya kendileri de gidip Mekke'de ona cemaat olacaklar ya da onu MEDİNE'YE davet edip başlarına taç yapacaklardı. Her ikisi de kendi içinde birçok sıkıntıyı barındırıyordu. Ancak her türlü sıkıntı göz önüne alınarak konuya bir açıklık getirilmeli ve mutlaka bu ayrılığa bir son verilmeliydi. Yine hac mevsimi gelmiş ve Mekke'ye doğru bir hareket başlamıştı. Hac ibadeti için Kabe'ye yönelenlerin arasında Medineli Müslümanlar da vardı. Bunlar ikisi kadın, toplam yetmiş beş kişiydi. Uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra Mekke'ye geldiler. Günler bayrama kaymış, teşrik günlerini yaşıyorlardı. Ancak bu kadar insanın Kabe'ye gelerek Efendimizle buluşmasını, o günün Mekke'sinin kaldırmasına imkan yoktu. Onun için başka bir formül bulunmalı ve problemsiz bir görüşme sağlanmalıydı. Bunun için önce aralarından Kâb İbni Malik ve Bera İbni Marur'u seçip Kabe'ye gönderdiler. Zaten Hazreti Bera gördüğü bir rüyanın etkisinde kalarak yol boyunca namazlarını Kabe'ye doğru kılar olmuştu. Ve arkadaşları da onun bu hareketini şiddetle kınamışlardı. Çünkü bu Efendimizin uygulamalarına muhalefet anlamına geliyordu. O da işin gerçek yönünü Allah Resulüne sormak için sabırsızlanıyordu. İşin garip olanı, her ikisi de daha önce Efendimiz'i görmemişti. Dolayısıyla beden itibariyle tanımıyorlardı. Yolda giderken aralarında konuşmaya başladılar. Onun nasıl tanıyacaklarını soruyorlardı. Karşılarına çıkan bir Mekkeli'ye sordular.
Sizler onun amcası Abbas İbni Abdülmuttalib'i tanıyor musunuz?
Evet, ticaret maksadıyla zaman zaman Medine'ye de gelen Hazreti Abbas'ı tanıyorlardı. Bunun için dediler.
Evet. Evet.
Adam
Öyleyse iş kolay. Çünkü o Kabe'de Abbas'ın yanında oturan şahıs. Oraya girdiğinizde göreceksiniz.
diyordu. Artık tereddütsüz yürüyorlardı. Derken Kabe'ye geldiler. Hazreti Abbas diz çökmüş oturuyordu. Yanında da insanlığın emini vardı. Yanlarına gelip selam verdiler. Çok sıcak ve candan duruşlarını görünce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abbas'a dönerek Bu adamları tanıyor musun ey Eba Fadl? Diye sordu.
Evet.
Diyordu Hazreti Abbas.
Bu Bera İbni Marur, kavminin efendisi. Şu da Kab İbni Malik.
Efendiler efendisinin yüzünde sürur hüzmeleri dolaşıyordu. Zira bunlar sadece kendilerini temsil etmiyordu. Arkalarında kendileri gibi yetmiş küsur insan vardı ve onları temsilen gelmişlerdi. Nasıl buluşacaklarını sordular. Yeni adres de yine Mina ve önceki yıllarda olduğu şekilde Akabe denilen mevkiydi. Ve arkadaşlarının yanına gelip durumdan herkesi haberdar ettiler. Ancak bunu Medine'den birlikte geldikleri diğer insanlar bilmiyorlardı. Onun için ilk gece birlikte konaklayacak ve diğer insanlardan habersiz olarak gecenin ilerleyen saatlerinde buluşacaklardı. Nihayet gece ilerleyip de vuslat zamanı gelince kimseye hissettirmeden kalkacak ve doğruca buluşma yerine geleceklerdi. Efendimizin yanında yine amcası Hazreti Abbas vardı. Bir anda karşısında yetmiş beş kişiyi gören Allah Resulü'nün sevincine diyecek yoktu. on üç senedir Mekke bu denli kapılarını açıp imana buyur etmemişti. Belki de Mekke'deki sıkıntılar Medine'de rahmet olup yağmaya başlamıştı. Bir yılın semeresi ortaya konulmuş ve bu noktaya gelinirken yaşanılanlar konuşulmaya başlanmıştı. Onu daha da sevindirecek bir başka müjdesi vardı Hazreti Musab'ın. Her bir müminden beklenen bir müjdeydi bu aynı zamanda. Nimeti tahdis anlamında bunu söylerken aynı zamanda çok duyguluydu.
Medine'de içinde İslam'ın konuşulmadığı hiçbir ev kalmadı ya Resulallah.
Dedi büyük bir mahcubiyetle. Zira bir beldede inanan bir gönlün olması, dava adına oranın fethi anlamına geliyordu. Hedef göstermişti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve almıştı mesajını Mus'ab. Dolayısıyla attığı adımlara koşarak mukabele edilmişti ve ektiği samimiyetin semeresini devşirip getirmişti buraya.
Müşterek bir talepleri vardı. Gönüllerinin gülü Hazreti Muhammed'i MEDİNE'YE davet ediyorlardı. Zaten tablo ortadaydı. İslam'ı yaşamak için Medine daha müsait görünüyordu. Aynı zamanda insanları daha cana yakın ve dini hayat adına daha müstaitti. Evet, bir davet vardı. Ama bu davete icabet etmenin beraberinde getireceği çok bedel vardı. Sadece Efendimizin hicreti meseleyi çözmezdi ve iman eden herkesin Medine'ye gitmesi gerekirdi. Zira burada kalanlar için Kureyş, akla hayale gelmedik oyunlar ortaya koyar, onlara nefes aldırmaz ve hayatı zehir ederdi. Buysa başlı başına bir problem demekti. Ev bark burada bırakılacak, yakın ve akrabalar geride kalacak, hatta bazıları itibariyle ana babadan geçilip evlad-ı iyal terk edilecek, bağ ve bahçelere Kureyş el koyacak ve kısaca mezara gidercesine bir terkle dünyaya ait her şey bir kenara bırakılarak gidilecekti. İşin diğer tarafındaysa elde avuçta imkan olmadan Medine'de yeni yuvalar kurulacak, iş tutulacak, maişet temin edilecek ve dini hayat adına huzur yaşarken aynı zamanda da çoluk çocuk açlık ve sefalet içinde bırakılmayacaktı. Sadece birkaç aile değildi. Yaklaşık yüz seksen aile vardı ortada. Bütün bunlar zamanında çözüme kavuşturulmazsa çok ciddi sosyal problemler oluşturur ve gelecekte çok insanın başı ağrıyabilirdi. Belli ki artık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi terk etmeye kesin kararlıydı. on üç yıldır sadece imanları için didinmiş ama buna karşılık onlardan hep şiddet görmüştü. Şimdi ise karşısında daha aktif ve bu işe gönülden destek veren insanlar vardı. Gidişatı görüp seyreden amca Hazreti Abbas, yeğeni Allah Resulü'nü kendi memleketlerine davet edenlere bir şeyler söyleme lüzumu hissediyordu. Devreye girdi ve
Ey Hazret cemaati! Bildiğiniz gibi Muhammed her şeye rağmen bizim aramızda bulunuyor. Bütün engellemelere rağmen biz de onu koruyoruz. Ancak şu anda o sizin aranıza katılmak ve sizinle birlikte sizin beldenize gitmek durumunda. Şayet onu davet ettiğiniz hususta vefa gösterebilecekseniz bu işe evet deyin.
Yarın onun karşısına çıkıp da muhalefet edenlere karşı onu can ve malınızı koruduğunuz gibi koruyacaksanız bir şey demem. Ancak eğer buradan ayrıldıktan sonra onu yalnız bırakacak, düşmanlarının eline teslim edecek ve onu incitecekseniz, şimdiden bu işten vazgeçin ve yine onu bize bırakın. Çünkü o her şeye rağmen kendi kavmi arasında izzet ve onuruyla yaşayıp tebliğ görevini yerine getiriyor.
Dedi. Bu çıkışıyla Hazreti Abbas böyle bir davetin ne anlama geldiğini hatırlatacaktı. Maksadı işin gerçek yönünü kavramalarını sağlamak ve her şeye rağmen iradelerini ortaya koyarak yeğenine sahip çıkmalarını temin etmekti. Zira belli ki artık yeğeni Muhammedül Emin'le ayrılık gözüküyordu. Ve elbette ki onu koruyup kollama konusunda kesin bir kararlılık görmeden başkalarına teslim etmek olmazdı. Ancak Medine'den gelenlerin gözü pekti ve önce Hazreti Abbas'a döndüler.
Söylediklerini dinleyip maksadını anladık.
Diyorlardı. Ardından da efendiler efendisine yöneldiler.
Ya Resulallah, konuyla ilgili olarak hem Rabbin için hem de kendi adına bizden ne istiyorsun?
Derken sözü insanlığın emini aldı. Önce Allah'a hamd edip Kur'an'dan ayetler okudu. Ardından da İslam'la ilgili genel konulara girdi ve dünle bugünün kıyasını ortaya koydu. Sonra da huzurlu olduğunuz zamanlarda da, sıkıntıya duçar bulunduğunuz anlarda da mutlak itaat istiyorum. Sıkıntılı anlarda da, bolluk durumunda da infakta bulunacaksınız. Ona hiçbir şeyi eş ve ortak koşmadan ibadet edecek, namazınızı kılıp zekatınızı da vereceksiniz. Emri maruf yapacak ve kötülüklere karşı da sürekli nehyedici olacaksınız. Sürekli Allah için adım atacak ve birilerinin sizi kınamasından endişe duymayacaksınız. Sizin aranıza geldiğimde çoluk çocuğunuzu ve hanımlarınızı koruyup kolladığınız gibi beni de koruyacak ve bana yardım edeceksiniz, buyurdu. Bera İbni Marur, Efendimizin elinden tuttu ve
Evet, seni hakla gönderene yemin olsun ki kadınlarımızı koruduğumuz gibi seni de koruyacağız. Sana söz veriyor ve beyat ediyoruz ya Resulallah.